Anneciğim iyi misin birazcık daha? Elmalarını güzelce yavaş yavaş ye, tamam mı? Serumun takıldığı yer acıyor mu? Geçmiştir artık. Tamam, süper. Telefonun yanında suyun var. Eğer Allah korusun midem bulanırsa diye kabını da buraya koyuyorum, tamam mı? Her şey burada. Biz şimdi Rüzgar'la hızlıca gidiyoruz. Eczaneden senin ilaçlarını alıp geliyoruz.
Biraz daha esnedim.
Birazcık daha zorla kendini anneciğim. Elma çok iyi geliyor çünkü. Mide bulantıları, kusma.
Tam beş dakika için on beş dakika sonra.
Tamam peki öyle yap. Sana güveniyorum. Biz hızlıca gidip geliyoruz. Eğer kendini iyi hissetmezsen hemen beni arayabilirsin telefondan. Tamam mı bebeğim? Hadi görüşürüz. Hadi Rüzgar çıkalım.
Anne su, sulumu alayım, tutarsan içerim.
Tamam, al onu da yanına, montunu giy. Rüzgar senden bir şey istiyorum. Hıp hızlı gitmemiz lazım eczaneye ve hıp hızlı dönmemiz lazım. Neden? Çünkü Rüya evde yalnız ve de kusuyor. Tamam mı? Anlaştık mı? Hadi. Rüyacığım kendine dikkat et, tamam mı bebeğim? Hadi Rüzgar yürü gidiyoruz. Yürü yürü yürü. Açalım asansörü. Evet. Hazır mısın?
Evet.
Gidiyoruz.
Anne. Ne yapsam şurada kaçayım.
Asansörde mi kalacağız? Allah korusun ya, öyle şeyler söyleme, korkarım ben. Kalmayalım hadi. Suluğunu sen taşıyacaksın biliyorsun değil mi? Hadi gel, koş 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 koş. Koş koş koş. Rüzgar elimi tut anneciğim, birlikte hızlı koşabilelim. Suya bir elini al. O tarafa gitmeyeceğiz. Eczane bu tarafta. Gel.
Anne. Anne bak.
Ne var? Aa, biri kartını düşürmüş. Ama şu anda bizim acelemiz var Rüzgar. Bunlara bakamayız. Hızlı gitmek zorundayız. Neden? Çünkü Rüya evde ve yalnız. Rüzgar bayağı yol geldik, farkında mısın?
Evet.
Eczaneye de çok az kaldı. Peki elimi niye tutmuyorsun sen benim?
Kendim gidebilirim anne.
Evet ama yoldan arabalar da geçiyor. Bence elimi tutman daha doğru.
Ben de kendim giderim.
Az kaldı eczane şu yolun sonunda. Hadi gel. Rüzgar geldik. Bak eczane. Gördün mü E yazısını? E harfi var ve yanıyor. Demek ki eczane burası. Hadi bakalım girelim şimdi. Ve Rüya'nın ee, kimliğini vereceğiz. İlaçlarını alacağız. Yürü bakalım.
Anne.
Çık çık çık. Evet.
Anne burası bebekli.
Bebek ilacı mı? Sadece bebek değil anneciğim. Normal ilaçlar da var. Baksana. Evet, bebek ilaçları da var. Hadi bakalım geldik nihayet. Ne diyeceğiz şimdi Rüzgar ablaya?
Anne bak. Abla.
Rüya'nın ilaçlarını alabilir miyiz?
Anne bir de bundan
Merhaba diyeceğiz. Rüya Sedalı'nın ilaçlarını alabilir miyiz diyeceğiz, tamam mı?
Anne. Anne.
Elimi tutmayacak mısın? Poşeti bari tutsaydın ya, azıcık yardımcı olur insan. Şimdi gidelim, hızlıca eve gitmemiz lazım.
Anne parka gidelim.
Hayır anneciğim, eve gitmemiz lazım. Rüya evde yalnız ve hasta. Hemen ona destek olmamız lazım.
Parka gidelim. Anne onu iki iki iki.
Elimi tutmak ister misin burada düşmemek için? Emin misin? Peki sen bilirsin.
Anne bak kırmızı elbise gördüm.
Hızlıca gidelim ve Rüya'ya ilaçlarını içirip iyileşmesini sağlayalım. Rüzgar hadi gel, eve giriyoruz. Rüzgar, Rüya yukarıda tek başına anneciğim. Koş hadi, işimiz bitti, koş. Rüzgar nereye? Eve gidiyoruz hadi, ben giriyorum. Ben giriyorum. Hadi bakalım.
Hayır değil.
Sen de gir bakalım. Yürü.
Ben gidiyorum.
Evet sen de gir.
Ben.
Sence Rüya nasıldır?
Bence aa kapını açıyorum açıyorum.
İyi midir? Rüya nasıldır sence?
Ben de size geç yapıyorum.
Bence iyidir Rüya diye düşünüyorum. Hadi geç bakalım asansöre. Koş koş koş, girelim içeri. Bir kapıyı açamadın ya. Hadi geç. Neden açamadın kapıyı biliyor musun peki?
Değil mi onu?
Çünkü yemeklerini güzel yemedin. O yüzden bugün kapıyı açamadın. Güçlenmen lazım senin yemeklerini yiyip. Tamam mı anneciğim? Evet, an itibariyle Rüya'nın yanına gelmek üzereyim.
Anne ben daha büyük oldum bak.
Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Bir an önce iyileşmesini istiyorum onun. Hadi gel çıkalım, girelim.
İyileşti de.
İyileşti mi sence Rüyam?
Evet.
Hadi bakalım gel. Koş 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 koş.
Bak sana büyük.
Bakayım anne ne var? Bir şey yok. Ne var arkam?
Şuraya bak şuraya.
Bakıyorum. Aa ne güzel bir şey. Ne bu?
Bir de şuna bak şuna.
Evde bitmişti değil mi? Ondan da alalım mı bir tane?
Evet.
Al bakalım hadi. Başka bir şeye ihtiyacımız var mı?
Evet.
Neye ihtiyacımız var?
Bak şu.
Ne?
Bu çocukları için açık.
Bakayım. Bunlara mı? Emin misin? Hmm, dur bakalım bir düşünelim. Yoksa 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 buna mı ihtiyacımız var bizim? Ne dersin?
Ben bir şuna ihtiyacım var. Ben bu da.
Hangisine? <gasps> Rüzgar bunlar bak. Bence buna ihtiyacımız var.
Ana hayır şu buna ihtiyacım
Bence neye ihtiyacımız olduğuna eczacı ablaya söyleyelim, o karar versin.
var.
Yoksa biz karar veremiyoruz. Biz hepsinden alacak gibiyiz.
Karar. Ama
Bence bundan alalım.
ben yetkili bunu açayım.
Bir tane de bundan, bir tane de bundan alalım. Ama yok yok.
Hayır.
En iyisi biz eczacı ablaya soralım. Buraya <gasps> Bu neymiş?
Bence bundan alalım. Bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
O ne? Onu bilmiyorum ne olduğunu. Biz burayı gerçekten bilmiyoruz. Koy, o yüzden ablaya soralım. Ona göre bilgi alalım. Ona göre alışveriş yapalım. Tamam mı? Aa, burada diş fırçaları da var Rüzgar bak.
Nerede?
Burada çok güzel diş fırçaları var.
Anne, burada.
Efendim?
Aa, Rüya'nın diş fırçası da var burada.
Anne bak.
Farklı bir modeli.
Anne.
O ne?
İğne.
İğne değil, diş ipi gibi bir şey bu. Bununla dişin... Hayır, onu açamazsın. Önce alacağız. Dur ablaya verelim, ödemesini yapalım ondan sonra.
Kaplan.
Annem ne kaplanı bakayım. Anneciğim bu neymiş ya? Yakı, yakı ne demek acaba? Rüzgar bizlik bir şey değil.
Anne. Anne.
Ne?
Aslan bu. Anne bak.
Evet, ne bu biliyor musun Rüzgar? Atık ilaç toplama kutusu. Anlatayım mı şimdi sana ne olduğunu? Şimdi diyelim biz bir tane ilaç aldık, ilacımızı içtik ama sonra bir baktık ki biz iyileştik. İlaç bitmeden o kutu yarım duruyor. Ne yapacağız o kalan ilacı biliyor musun? İşte buraya getirip atacağız. Böylelikle atık ilaç toplama kutusuna gitmiş olacak ve de geri dönüştürülebilir bir şeye dönüşecek. Bu çok güzel bir şey değil mi sence de?
Anne bir kutusu alıp gelelim buraya atalım.
Olur bakalım evde, bakalım eve gidince bizim kullanmadığımız eksik kalan ilaçlarımız, daha doğrusu ya iyileştiğimiz ama ilacı kalan şeylerimiz, şişelerimiz varsa getirelim buraya atalım bunları. Çok mantıklı bence.
Anne şeylerimiz buraya.
Peki biz şimdi gel abiye soralım mı biz ne alalım, hangi multivitamini alalım, gel. Ne oldu? Efendim bu neymiş? Ver bakayım. Bilmiyorum bunun ne olduğunu anneciğim.
Anne karnıma şeyi.
Kahraman şey mi? Kahraman olmak için mi içiliyormuş sence bu? Anladım. Bunun ne olduğunu öğrendim. Pastilmiş. Bu bizlik değil. Boğaz ağrısında kullanılıyor. Bunu geri koyalım. Nereden aldın? Buna ihtiyacımız yok bizim. Rüzgar bunu almayacağız anneciğim.
Anne alalım.
Anneciğim bu gerçek bir ilaç.
Gerçekten.
Pastil bu. Yani boğazların ağrıyorsa kullanmalısın bunu. Senin ağrıyor mu boğazların? Yok. Rüzgar onu bırak, sana bir şey göstereceğim. Bunu bir verir misin? Bak burada ne var? Biberonlar. Bunun ne olduğunu biliyor musun sen?
Biliyorum.
Ne bu?
Bebek oyuncağı.
Hayır öyle değil. Bunu alıyorsun, içine bir tane meyve koyuyorsun. Bebek de ona diye yiyor. Suyunu içiyor meyvenin. Nasıl fikir sence? Güzel mi?
Alalım.
Alalım mı? Niye alacağız anneciğim? Bizim evimizde bebek mi var?
Ben içerim onu.
Sen içer misin? Peki sana direkt meyve versem eline tutabiliyorsun artık. Bence buna pek ihtiyacın yok.
Bence var.
Var mı diyorsun? E dur bakalım. <gasps> Ya diş kaşıyıcıların güzelliğine bakar mısın? Çok tatlı değil mi? Alsak mı? Neyse ya biz seninle çok şey yaptık. Bence fazla aldık.
Anne bunu alalım.
Anneciğim sen neyi görüyorsun? Bunu da alalım mı?
Ne?
Bunu koy. Annem biz seninle böyle çıkamayız buradan, ben sana söyleyeyim.
Bu ne?
Sürekli bir şey almak istiyorsun sen. Böyle olmaz. Hadi bakalım alışverişimizi yapalım ve çıkalım artık.
Hey!
Kahvaltını yaptın mı?
Hayır boyun.
Kahvaltın bitti mi senin?
Gitti.
Bunu mu yiyeceğiz şimdi?
Evet, yumurta.
Kahvaltıdan sonra tekrar yumurta mı yiyeceksin Rüzgar? İyi, iğrenç. Benim en sevmediğim bu, biliyor musun? En sevmediğim jelibon bu yumurta. Ben yumurtayı zaten çok sevmiyorum. Ama yine de ne yapıyorum? Her sabah bir tane yumurta yiyorum, değil mi anneciğim? Neden? Sağlıklı olmak için.
Hayır.
Sen de yiyor musun her sabah yumurta?
Her, her sabah yumurta yemiyorum.
Yiyorsun Rüzgar.
Yemiyorum.
Yemeyecek misin artık? Yumurtalar üzgün, ben de üzgün. Arkadaşlar siz her sabah bir tane yumurta yiyor musunuz? Yorumlarınızı yazın. Bu neymiş biliyor musun Rüzgar? Kanka boy. Yani iki kişilikmiş bu. Ama şimdi biz ikimiz yiyeceğiz seninle, tamam mı? Al bakalım, bunu açayım ben geleyim, sonra ikiye bölelim. Yarısı senin, yarısı benim. Yumurtaların hepsini Rüzgar alabilir. Rüzgar bize iki tane de kap getirdim anneciğim, tamam mı?
Neden?
İkiye böleceğiz çünkü yarısı senin, kankayız ya biz şimdi.
Ben
Şimdi kapat gözlerini, nasıl seçim yapacağız biliyor musun? Elini sok, ne çıkarsa bahtına, tamam mı? Buraya kap gözlerini kapat.
Anne kapat.
Hadi bakalım kapat. Evet süpersin. Dur sokama. Heh. Evet al bakalım ne geliyor. Bir tane al. Bakalım ne geldi.
Yumurta.
Evet hadi at bakalım. İlkini attık, sıra bende. Allah'ım ne olur yumurta gelmesin. Kapattım gözümü, ne olur yumurta gelmesin. Oley bana kalp geldi, yumurta değil oley be. Şimdi sen kapat gözlerini. Niye bağırıyorsun ya? Kapat gözünü, yenisini seçeceksin şimdi. Kapat. Sok elini. Gözünü kapat. Görürüm gözün açık olursa. Evet bakalım ne gelecek. Aa Rüzgar. Yine yumurta geldi. Senin tam iki tane yumurtan oldu. Bakalım bana ne gelecek şimdi. Kapattım gözümü. Peki Allah'ım ne olur yumurta olmasın, ne olur yumurta olmasın, ne olur.
Anne babama bak.
Aa bana kola geldi. Oley be. Rüzgar sıra sende, kapat gözünü. Sanki biraz bu sefer gördüğün gibi. Oo sana da kola geldi. Sıra bende.
Anne yatıralım bence onu.
Kapattım. Evet Allah'ım ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. <gasps> Yapışık geldi. İki tane Rüzgar, ne yapacağım? Hepsi benim mi olacak bunların üçü de?
İşte biri bir
Ay hayır, yumurta istemiyorum Rüzgar, ne olur. Yumurtayı aldı, teşekkür ederim. Bakayım başka neler kaldı? Daha bir sürü var. Bu ayıcıklar da benim, senin, benim olsun mu?
Ben de şu yumurtaları.
Sen bütün yumurta... Aç bakayım ağzını, bir tane yumurtayı nasılmış tadı?
Yani
İyi, iğrenç. Hani ye bakayım nasılmış tadı. Hadi ya, yiyeceğim dedim bana.
ben de
Hadi. İyi. Ama çok gerçekçi yapmışlar ya. Bayağı yumurta gibi. Bakayım. Rüzgar. Baban da yer mi sence? Sever mi bu yumurtayı? Abi bütün yumurtaları buraya koyacağım. Bunlar benim olsun.
Şöyle şunların hepsini aldım. Hı hı. Bunu da aldım. Bu senin olsun. Evet Rüzgar, jelibonları bölüştük, tamam mı? Bunlar benim, bunlar da senin. Anlaştık mı? Şaka şaka, benimkilerden birazcık veririm sana. Mesela bu ayıcığımı sana verebilirim. Vereyim mi ayıcığımı? Aldı vallahi. Allah düşüyordu. <laughs> Bakayım. Bitti. Elindeki ne?
Anne kulaklık işte. Sen telefonu fişi tak, ben şarkı dinleyeyim.
Sen ciddi misin? Yapabilir misin peki sence? Deneyelim mi? Ne yapıyorsun öyle? Hadi gel. Ama bu, ver bakayım ucunu bir ver. Benim telefonuma oluyor mu? Kim? Mm-mm. Bu benim telefonum olmuyor. Buna Rüya'nın telefonu lazım. Gel Rüya'dan telefonu isteyelim.
Rüya!
<laughs>
Rüya! Telefonu verir misin? Ben müzik dinlemek istiyorum kabloyla. Al ablacığım ama bir şartım var. Ben müziği çalacağım ve sen hangi şarkı aldın?
Acaba nedir? Hayır, sen ödevini yap. Ben açarım ona.
Ama ama telefonu sana önemli.
Tamam anneciğim, merak etme. Hadi gel. Ben mutfağı toplayayım. Sen de mutfakta otur dinle müzik, olur mu? Otur bakalım. Şimdi hangi şarkıyı istiyorsun önce?
Şey şarkısı.
Ne? Böyle bir şarkı mı var anneciğim? Getir bakalım şimdi. Tak şimdi şuraya takacaksın Rüzgar. Tak bakalım oraya. Evet. Şimdi kulaklığı kulağına geçir.
Ama geçiremiyorum ki.
Bakayım. Dön bana doğru, ben yardım edeceğim sana. Düşüyor mu? Demek ki birazcık büyük küçültmemiz lazım. Şöyle şuradan, birazcık da şuradan. Sana da yeni bir kulaklık mı alsak acaba? Oldu mu?
<laughs> Oldu oldu düşüyor.
Şu an oldu mu kulaklığın, tamam mı? Şimdi bağırma, şarkı açıyorum. Hazır mısın? Evet, ne açsam acaba? Başlatıyorum, hazır mısın? Bakalım Rüzgar'a ses gittiğini. Sesli bakayım. Şu anda orta.
Anne dur.
Dur dur. Açacağım. Dur anneciğim, dur. Evet, sesini açalım. Başlayacak şimdi şarkı. Daha girmedi şarkıya. Geliyor mu ses?
Evet.
Beni duyuyor musun? Bence şu anda daha şarkı. Evet, şu anda şarkı gelmeye başladı. Duyuyor musun şu an beni? Ben buradan duyuyorum şarkıyı. Hı.
Anne dur bir dakika.
Duruyorum.
Bırak şimdi.
Bakıyorum.
Şimdi bunu bırak.
<laughs> Dans mı edeceksin yoksa? Hadi o zaman başla. Bir, iki, üç.
Anne.
Efendim?
Kulaklığımdan neden geliyor?
Kulaklığından ses geliyor işte. Kulaklık o yüzden var. Etrafı duymadan sen müziğini dinliyorsun istediğin gibi.
Kulaklığımdan geliyor.
Evet, kulaklığından geliyor. Bir şey söyleyeceğim. Sence bu kulaklık size yeter mi? Sana yeni bir kulaklık mı alalım sence? Arkadaşlar sizce Rüzgar'ın kulaklığı nasıl? Yoksa pembe ve mor olduğu için acaba başka bir kulaklık mı alsak ona, böyle daha kırmızılı mavili falan bir şey mi alsak? Yorumlarınızı yazın. Bu arada siz kulaklıkla müzik dinlemeyi seviyor musunuz? Bunu da yorumlarda yazın. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Şarkıyı değiştirelim mi? Gel bakalım başka hangi şarkılar var.
Anne dur.
Ah. Dur ya, çok güzel bir şarkı daha bulmuştum. Oh my God'ı buldum sana. Ha, o da onu açtı. Hazır mısın? Geliyor.
Evet.
Oturarak da dinleyebilirsin ama sen ayakta dans edeceksin galiba.
Ayakta yapayım istersen oturarak.
İstersen sen bilirsin anneciğim. Hadi ben mutfağımı toplarım. Sana iyi dinle, müzik dinlemeler. Müzik başladı Rüzgar <laughs> yüzünden belli. <laughs>